O notu cebine Burhan koydu.
Azmi haklı olabilir mi gerçekten? Olabilir ama Sumru'nun da bir oyunu olabilir bu.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Sarımsaklı mayonez alabilir miyim?
Tabii hemen. Ha, bu arada sarımsaklı mayonezimiz kendi imalatımızdır. O yüzden tazedir.
Harika.
Galip. Masa on sekize sarımsaklı mayonez.
Başlayın efendim.
Şşş! Ne yapıyorsun sen ayağımın altında? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun? Sana söylüyorum Burhan Efendi. Bir daha benden uzakta dolanacaksın. Buradan geçmeyeceksin. Buradan geçme!
Ya ne oluyor? Niye bağırışıyorsunuz?
Yok bir şey yok kızım. Canı sıkılmış onun o kadar.
Hadi ya. Ben senin niyetini çok iyi biliyorum Burhan Efendi.
Ya ne oluyor? Ne diye bağırıyorsun sen?
Bu adamın sağımda, solumda, etrafımda olmasından rahatsız oluyorum. Olan bu. Bir de terbiyesizliğin cabası.
Ne diyorsun sen ya?
Mahsus yapıyorsun öyle değil mi?
Ya geçerken öyle yanlışlıkla çarptım. Yani olamaz mı?
Olamaz. Geçme, çarpma.
Bağırma.
Ben sana daha hiç çarpmadım Mesut.
Oo, bir de tehdit. Hadi gel, hadi gel ne yapacaksan yap.
Ay tamam yeter.
Mesut sen kafayı sıyırmışsın. Ne tehdidi? Sen bir şeye kurulmuşsun belli.
Baba tamam.
Ya lütfen Burhan Bey artık uzatmayalım ne olur. Rica ediyorum.
Gel, gel. Belli ki Mesut amcanın sinirleri bozulmuş. Gel.
Ne oluyor ya? Niye bağırıyorsun sen dükkanda? Herkes bakıyor. Gelsene şuraya. Ne oluyor yine? Ne bağırıyorsun?
Sersemler. Yok efendim. Cansu Azra'nın evine gitmiş de hayatı kurtulmuş da bilmem ne. Nereden biliyorlar? Belki Cansu'yu Azra dolduruyor. Belki de Burhan'la gitmesi için aklını çelen o. Ama yok. Ben bu kadar acı çekerken Azra'nın mutlu olmasına izin veremem. Ben yapacağımı bilirim. Ben bilirim ne yapacağım.
Ah babacığım ya. Ama yani ben anlamıyorum ki Mesut amcanın seninle derdi ne?
Ben de anlamıyorum ki kızım. Umurumda da değil zaten. Bir an önce buradan çekip gidip kurtulmak istiyorum saçmalıklardan. Yani tek istediğim bu. Yanlış anlama kızım. Bak, benim tek istediğim senin mutlu olman. Yani baskı altında hissetme kendini. O yüzden söylüyorum. Kararın ne olursa olsun ben hep senin yanında olacağım. Bunu unutma. Yani gelmesen de gönül koyma, kırılma.
Biliyorum baba, sağ ol.
Ee, bugün okul yok mu? Sen neden bu kadar erken geldin?
Var, iki dersim var. Gideceğim okula da aslında ben senden bir şey istemeye gelmiştim.
Buyur kızım. Elimden ne gelirse.
Ya hani sen bu tamir işlerinden falan anlıyorsun ya. Azraların mutfak kapısında bir sıkıntı var, kapanmıyor. Kilidi bozulmuş herhalde. Dün akşam eve gittiğimizde kapı açıktı. Yani Cenk zor kapattı.
Ee, eski bina tabii kızım. Yani her sene bir tadilat ister. Böyle kırılır dökülür hep bir tarafları.
Evet sanırım. Ama galiba kasada da sorun var. Kapı yerine oturmuyor. Cenk de bir tamirci çağıracaktı. Benim de aklıma sen geldin. Yani sen onarabilir misin kapıyı?
Tabii kızım. Hallederim ben.
Sağ ol baba ya, vallahi bir tanesin. Peki anahtarı versen bugün gidebilir misin?
Tabii giderim kızım. Ee, malzemeleri alıp hemen çıkarım. Hatta giderken yeni bir kilit alırım. Eskisini söker atarım.
İyi olur. Bu arada zaten evde kimse yok. Azra düğün alışverişine gitti.
Aa, iyi tamam. Ben hallederim. Sonra kapıyı çeker çıkarım.
Tamam anlaştık o zaman. E, ben de kaçayım artık. Yani daha Cenk'le buluşacağım. Azra'ya sürpriz mi ne yapacakmış onu konuşacağız.
Tamam. Siz bakın keyfinize. Ee, ben de birazdan çıkarım zaten.
Bu arada Mesut amcayla hiç yüz göz olma, tamam mı? Yani sinirini bozmasına falan hiç izin verme.
Tamam kızım sen merak etme. Ben halledeceğim onları. Tamam.
Hadi görüşürüz.